Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bugün sizlerle yepyeni bir eğitim videosunun başlangıcındayız. Bugün sizlere arkadaşlar kodlama dersinin eğitim videosunu çekeceğiz. Bunu yeğenim Ömer'le beraber size anlatacağız. Bu dersimizi HackerCan isimli oyun ile anlatacağız arkadaşlar size. Hem oyunun bölümünü geçeceğiz hem de bu dersle ilgili algoritma ile alakalı gerekli uygulamaları sizle beraber yapacağız. Evet Ömer'cim, anlat bakalım HackerCan oyunun isim nasıl?
Evet, en başta Google'a girelim. Evet, buraya HackerCan yazıyoruz. Aratıyoruz. Ve burada giriş yap butonu oluyor, çıkıyor. Ona bastıktan sonra burada kaydol butonu çıkacak. Siz kaydolun. Biz önceden kaydolduk. Oynaya basıyoruz sonra. Oyna.
Şimdi burada algoritma başlangıç ve geliştirme ile alakalı bir iki tane bölüm var.
Evet.
Biz ilk önce başlangıçtan başladık.
Başlangıçtan oynayacağız.
Sen biraz ilerlemişsin galiba bu oyunda.
Evet, birkaç bölüm oynadım.
Oyunun sesini kıs ilk önce. Tamam de.
Hemen kısalım. Buradan evet, birinci bölüme geçelim.
Birinci bölüme geç.
Maceraya hazır mısınız? HackerCan'ın bu yıldızı alabilmesi için gerekli olan kodlamayı biz senin için hazırladık. Kodları dikkatlice incele ve HackerCan'ın nasıl hareket ettiğini anlamaya çalış.
Hemen sesini kıs videonun. Şimdi bence programı silsen ondan sonra daha sonra nasıl yapacağımız gerektiğini anlatarak bize yap.
Evet, buradaki amaç HackerCan'ın yıldıza ulaşabilmesi.
Buradaki amaç ne? Peki şöyle bir şey soracağım. Algoritma ne demek Ömer? Bilgin var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Yani.
Algoritma dediğimiz şey aslında bir işi yaptığımızdaki bütün işlemlerin anlatılmasıdır. Örnek veriyorum, buradaki karakterimiz, Can karakteri yıldıza giderken hangi aşamalardan geçecek bunu anlatmamız lazım bize. Yani algoritma tam olarak bu demektir. Şimdi buradaki Can karakter ne yapacak?
Tamam. Adım atması, yani adım atacak ve yıldıza gidecek.
Tamam, ne kadar adım atması gerektiğini biz nasıl yapacağız? Bunu cetvelle ölçmemiz lazım değil mi?
Buradaki cetvelle, evet, cetvele basıyoruz ve cana tıklayıp gideceğimiz yere tıklıyoruz.
Ne kadar adımmış?
Adım 20 yazıyor. Bunu kapatıyoruz. Buraya
Demek ki 20 adımda ben yıldız objesine ulaşabileceğim.
adım 20 yazıyoruz.
Boşluk. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra çalıştırırsam Can karakterim yıldız alabilecek mi?
Evet, alabilecek.
Hadi bakalım. Evet, güzel. Birinci bölümü geçtik.
Evet, ikinci bölüme geçelim.
Bakalım ikinci bölümde bizden neler isteyecek?
İleri.
Ne diyor?
HackerCan'ın yıldızı alabilmesi için koddaki soru işareti yerine ne yazmamız gerekiyor bulabilir misin? Cetveli kullanarak bunun cevabına ulaşabilirsin.
Biz daha önceden bunu yaptığımız için burada hazır bir şekilde geliyor.
Evet.
O yüzden sizlere tekrardan yapacağız. Evet, yine aynı işlemi yapacağız galiba.
Evet, yine aynı işlemi cetveli seçip Hackercan'a tıklayıp yıldızı işaretliyoruz.
Kaç adımmış Ömer?
Adım 25 yazıyor. Şimdi cetvelimizi kapatıyoruz ve kodlamaya basıyoruz. Adım boşluk 25.
Şimdi bu adam, yani bu karakter 25 adımda yıldız objesine ulaşabiliyor yani. Değil mi? Biz buradan bunu anlıyoruz.
Evet. Evet.
Başlat bakalım ulaşabilecek mi?
Evet, başlatalım. Evet, yine oldu.
Evet, güzel. Şimdi geçelim 3. bölümümüze.
Hackercan'ın yıldızları alabilmesi için gereken kodları senin için hazırladık. Hackercan'ın sağa dönmesini nasıl sağladığımıza dikkat et.
Bütün kodları sil. Ve şimdi başla. Şimdi buradaki mantığı bana bir söyle. Burada ilk önce hangi işlemi yapacak?
Şimdi
Ondan sonra neyi yapacak? Ne yapacak? Yani bunu bir sırala. Bana bir işlem mantığını bir sırala bakayım.
Hackercan'ın en başta birinci yıldıza gitmesi lazım. Ondan sonra ya sağa ya da sola dönmesi lazım.
Ya da düz gitmesi lazım.
Ya da düz gitmesi lazım.
3 tane olasılık var.
3 tane olasılığı var, evet. Sağa dönecek burada.
Neden?
Çünkü yani sağında kalıyor diğer ikinci yıldız. Sağa dönecek ve diğer yıldızdan ikinci yıldıza geçecek ve bu adımları yazarak biz bu işlemi gerçekleştirebileceğiz.
Bir ölçsene bakayım ne kadarmış.
Cetvelimize şimdi Hackercan'dan bastık. İlk yıldıza bastık ve ikinci yıldıza. İlk Hackercan ve ilk yıldız arası 20 adım. İlk yıldız ve ikinci yıldız arası da 13 adım.
O zaman
Kodumuzu yazalım.
bir dakika. İlk önce cetveli kapat.
Cetveli kapatalım.
Başla bakalım.
Adım 20.
Tamam.
Sonra
Enter'a bas.
dön sağ diyoruz. Sonra yine adım deyip 13 adımımızı yazıyoruz ve
Şimdi bir duralım ilk önce. Bir kontrol edelim.
evet.
Ben Hackercan'ım. Buradayım. Şimdi geldim. Buradan 20 adım attım. Birinci yıldızı aldım.
Evet.
Daha sonra dedim ikinci kod, satırdaki kodum ne diyor? Dön sağa diyor.
Dön sağ.
Döndüm. Ve 13 adım attım. İkinci yıldızı aldım. Demek ki buradan da ikinci yıldızı alıp işlevi bitireceğim.
Evet. Evet, çalıştıralım hemen.
Programı bitireceğim.
Evet.
Evet. 3 tane bölüm sizlerle beraber izledik arkadaşlar ve burada biz kodlama eğitimini öğrenmiş bulunduk.
Evet.
Bir sonraki videoda 4. bölüm, 5. bölüm ve 6. bölümü Ömer Bey size anlatacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.